3, 4 ve 5. soruları verilen paragrafa göre cevaplayacağız. Üçüncü soru, buna göre Sahra Çölü karıncalarının sıcaklığa dayanıkları aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Önce Sahra Çölü karıncalarının karıncalarıyla ilgili paragraftaki bilgilere bakalım. Ona göre de yorum yapacağız. Sahra Çölü karıncası en sıcak vakit gelinceye kadar serin yuvasında bekler. Diğer canlılar için ısı dayanılmaz hale geldiğinde sıcaktan düşenleri kendine yem etmek için dışarı çıkar. Sahra karıncaları yer sıcaklığı 70 dereceye vardığında kısa süreli olarak çölde dolaşabilirler. Bu karıncalar güneşin konumunu gözetip yön bulma, adımlarını sayma ve koku alma duyusu gibi özellikler sayesinde sıcağın etkisi baş göstermeden kısa sürede yuvalarına geri dönebiliyorlar. Bu kısa sürede sıcağa dayanamayıp düşen diğer sinek ve böcek türlerini bulup sonra beslenmek üzere kendileriyle birlikte yuvalarına taşıyorlar. Diğer canlılar bu kadar sıcağa dayanamadığı için yemlerini paylaşacak rakipleri de bulunmuyor. Sahra çölü karıncaları sıcağa dayanıklarını 3 özelliklerine borçlu. Saniyede 1 metre yol alacak kadar hızlı olmaları, uzun bacaklar sayesinde yerdeki ısının gövdelerine ulaşıncaya kadar sıcaklığın 6-7 derece azalabiliyor olması, kuru otlar üzerinde durup aşırı ısıyı aktarabiliyor olmaları. Bu Sahra çölü karıncalarının bulundukları ortama uyum sağladıklarını gösterir. Dolayısıyla 3. soruyu buna göre cevapladığımızda neyle açıklayabiliriz? Tabii ki adaptasyon kavramıyla açıklayacağız. Buna göre baktığımızda da C seçeneğinde genlerin yapısında meydana gelen değişimler sayesinde çöl sıcaklığına uyum sağlayabilmeleri bu cümleyle açıklayabiliriz. Yani adaptasyon kavramıyla açıklamış olacağız. Yalnız C seçeneği olacak.